on birinci ayın yirmi ikisi. İş hayatına devam. Bizler et ve süt üretimine devam ediyoruz. Bizler devam ederken birçok işletme de iflasın eşiğine gelmektedir. Çünkü yeterli miktarda destek alamayan işletmeler iş hayatından çekilmekteler. Bu da gelecekte Türkiye'nin süt üretiminin azalacağını gösteriyor. Sütte de dışa bağımlı hale geleceğiz. Çünkü hayvancılık sektörü desteklenmezse destek almayan sektör birçok insanın firmaları kapatacağını gösteriyor. Şu anki gözüken firmalardaki yeterli miktarda para kazanamıyor. Süt fiyatlarının üretici bazında düşük olması, yem fiyatlarının da yüksek olması sebebiyle üretici zarar etmektedir. Zarar eden üretici ise iş hayatından hayvanları kesime götürerekten çekilmektedir. Bu çekilme kısa sürebilir. Ama bu açığı yıllarca kapatamayız. Onun için bir an önce devletin hızla üretimdeki destekleri artırması lazım hayvancılıkta. Eğer artırmazsa kısa bir dönem sonra Türkiye'de hayvan bulamazsınız. Et de bulamazsınız, süt de bulamazsınız. Kaşarın kilosu yüz yetmiş bir lira olmuş.